Günaydın, günaydın, günaydın.
Gel.
Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Kızlar, size bugün bir şey söyleyeceğim. Annemi iyice kendime benzetiyorum.
Ha, kızım.
Bugün e, ikimiz Pilates kızları olarak Pilates'e gidiyoruz. Annem bir denemek istedi. Dedik bir bakalım deneyecek, sevecek mi, sevmeyecek mi, yapabilecek mi? Bugün böyle hafiften bir hareketler falan yaparız. Aynı zamanda da Hera'da işimiz var. Hera'ya geldik. Ben e, lazeri tamamlamam gerekiyor. Birkaç seansım daha var gitmem gerekiyor. Onları halledeceğim. Annem de bilmiyorum ne yapacaktım. Sen de lazere gelecektin değil mi?
Hmm, öyle.
Yeah. Lazer için geldik. Hem lazeri halledeceğiz hem pilatesi. O şekilde sabah kalktık çıktık. Annem kalkmış kahvaltısını yapmış falan filan. Ben ne yaptım? Ben de bacımın evine gittim. Onun e, şeycilerin, tamircilerin başını bekledim. Kim var? Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tanıyamadım kıvırcık saçları.
<laughs> Kıvırcık saçlar. Hello, ne yapıyorsun? Gel yapayım.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim sağ ol. Ayşe burada mı?
Yapıyoruz ya, içeriye vur.
Annem başladı kızlar ama ben daha kendimi
Dümdüz olacak bacakların. Vur, yayla,
Bugün annen
ayarlama.
yayla, yayla, dört,
Ayşe, herkes var.
Hı?
yayla, yayla,
Annen Ayşe, herkes var.
Evet, Ayşe de burada.
yayla, yayla.
O da, da şey arasında, müşteriler arasında pilatesini yapıyor.
Nefesin neydi? Seviyorum, çok seviyorum hatta çok unutuyorum.
Ben de başlıyorum.
Yayla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kal geride. Şimdi bunu istiyorum. Topuklu ayakkabı. Tek tek. Yes. Bir, iki, üç, çok güzel. Dört.
Benim korkum.
Senden güzel yapıyor kız. Beş, altı, yedi, sekiz, mecbur sen bakacaksın artık.
Annem şimdi yapıyor da benim korkum yarın her yeri ağrıyacak. Onun korkusundayım. Dokuz.
Aynen. Söyleyeceğim sana. İzle şimdi bak orayı. Sol ayak tabletop'ta. Geriye gitti. Bak izle bir dakika. Geriye gitti. Gelince uzattı bak. Bir. Çekti karnını, uzattı. İki. Evet bu. Üç. Dört. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Tekrar al nefes ve üfle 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 üfle, rahatlatsın seni. Son üç. İki. Bir. Ve son kez. Güzel. Ne kadar kolay diyorsunuz değil mi şu an?
Yarın ben sizi göreceğim.
Şimdi bu çalıştığımız bölge bizim başlangıç bölgemizde. Ben bu bölümde isterseniz yüz tane hareket çıkartabilirim. Ama bendeki e, olayda e, belki iki üç dersime girdi, Ayşe çok iyi bilir. Ben her ders geldiğinizde aynı hareketleri karşılaşmanızı sevmem. Ee, yani mod, modum şudur, değişecek, öğrenci değişim görecek. O yüzden bu ders bunu yaptınız, şu an hafif hafif gidiyorum. Her ders zor seviyeye çıkacağız birlikte. Şimdi bacakları açtık, vücudu hazırladık. Ne yapıyorum? Kafanızın yanında hemen ellerinizi uzattığınızda ipler göreceksiniz.
Gel. Bunun ikisini birden elimize alıp elimize tutacağız. Ola ki bunları bırakmak isterseniz de yine aynı noktaya takarsanız çok rahat alırsınız.
Anne. Anne. Evet. Demiri elin içine al. Demirler var ya, yüzüne gelmesin.
Karın başlıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada en çok acıyı belde, boyunda hissedeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Boyun kasını güçlendirmek istiyoruz çünkü. Tuttun mu? Şimdi elleri getir, mede yerleştir. Kalçanın yanına çek, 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 ipin çıkmış. Tamam. Okey. Kalacağız. Orada bekleyeceğiz. Ellerim bekleyecek. Ayaklarım karnımda tabletop pozisyonunda. Güzel. Şimdi sizden kafanızı kaldırmanızı isteyeceğim ama boyundan. Göz karında. Tavana dikmeyeceğiz. Boyun ağrımasın. Eller hiç kıpırdamayacak. İki bacağı bana uzat. Çek. Bir. Uzat. Çek. İki. Gel. Üç. Dayan. Dört. Beş. Maşallah diyeyim. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Son beş daha isteyeceğim. Beş. Dört. İnşallah. Üç. Taş gibi içerisi. İki. Ve son kez relax, rahatlayabilirsin. Ellerini yavaşça yukarıya al, rahatla. İyi misin? Kızlar, hissetmeye başladık mı karın kasında yanmayı? Sen hepsinden çok hissedersin. Çünkü çok fazla kas var içerisinde. Hazırda çok çabuk uyarır seninki. Dokunduğum yer maşallah taş gibi. Kası bir gör. Lanet olsun sana. Tüh diyor. Eller mette. Aynı noktaya geldik Fatma teyze. Güzel. Ayaklarım bu sefer doksan derecelik açıyı görecek yukarıya. Ne yaptı? Yukarıya aldı. Parmak uçlarını ise point yaptı. Karşıya gönderdi. Kaldır kafayı. Güzel. Oradan aşağıya in nefesle. Çık. Bir. Vur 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 vur. Alt karın. İki. Üç. Dört. Kasma kendini. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Onu da bırakacağım. Dokuz. Ve on.
Ay. Ay.
Kızlar, e, ilk direksiyon dersi aldığınızı düşünün hepiniz. O direksiyona nasıl yapışıyorduk? Böyle ve ellerimizin ağrılarını hissediyorduk. Şu anda sende görüyorum onu. Kasıyorsunuz kendinizi. Ta buralarınıza kadar ağrı hissedeceksiniz. Bu çok güzel bir şey. Biz deriz ki gıdı, yüz mimikleri hepsini toparla. Kasma kendini, rahat bırak, tamam mı? Korkarak, kasarak gidiyorsun. Rahat ol biraz. Çok kasıyorsun. Eller mette.
Ayaklar tabletop'ta.
One minute.
Kaldır kafayı.
One minute, I'm not ready.
Okey. Şimdi ikisini bir uzat karşı ayaklarının. Aç kapa yap. Aç kapa çek karna. Uzat. Aç kapa çek. Ayşe. Uzat. Aç kapa uzattığında çek. Uzat. Aç kapa çek. Nefes al. Uzat. Aç kapa çek. Uzat. Aç kapa çek. Son üç. Çek. Son iki. Çek.
We're thinking.
Son bir.
Ay.
Çek. Bırak.
Artistik yapıyorum.
Sen yaparsın. Sana şu an yirmi vereyim gidersin.
Değil mi?
Bu çok relax, rahatlatıcı.
Sizi kandırıyor.
Konuş Fatoş, oradan konuş.
O her bir hücrenizi ağırlatmak için.
Fatoş gitme. Gitmiyorum. Heh. Al.
Ee,
Ayşe yukarı çık. Tamam. Çık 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 çık. Bana gelsin. Okey, bıraktım.
benim bir bacağımda sanmıyorum.
O benim telefonum mu?
İnsan gücü de öyledir gerizekalı.
Bakıyorum hemen. Birinin cebindeki telefon.
Ama bir çünkü this one's pulling,
Biri büyük, biri küçük.
Evet, benim.
this one's pulling more than this one.
Şimdi kızlar.
That's what, and it's because one is stronger always.
Burada elimi belimin üzerine koydum. Kafa kaldırmıyorum. Gayet relaxım. Yuvarlak daire çizeceğim aşağıya doğru açarak.
İbo.
Aç korkma. Bir.
Babana mı telefon açtı?
İki.
Ben pilatesteyim.
Üç.
Aşkım cevap veremem.
Dört.
Yok baba olsaydı. Değil mi?
Beş.
Fatma Hanım konsantre konsantre. <laughs>
Altı.
Aşkını bekletmiyorlar.
Yedi.
Ben seni birazdan ararım İbo.
Sekiz.
Breathe in, breathe out. Soon enough it will be conquered somehow. Oh, when I'm done, I would never think I'd be until now. But if I wait too long, I will be waiting. I bet the second chance will not be dating. I wanna hide away, but it be fading. I know the second
Bitti o devam ediyor.
Kızlar bizim seans bitti. Annem kendini böyle verdi artık spora.
Ayşe yapıyordu. Diyor ki ben de yapacağım ondan. O da gitti yaptı. Nasıl anne dersin? Nasıl geçti?
Ayağım zor geçti.
<laughs> Ama bundan sonraki çok daha rahat olacak. Aha. <laughs> Bundan sonraki daha rahat olacak.
Güzelmiş ama iyi terletiyor.
Değil mi?
Hep kaslar, karın kaslarını, ee, bacak altıları.
Bacak, alta bacak. Popo. Söylemek istemedi ama ben <laughs> söyleyeyim. Popo, alt bacak, üst bacak yarın çok fena olacak. Ama ondan bir sonraki hiçbir şey hiçbir şeyin olmayacak. Her geldiğinde biraz daha esneyeceksin. Çünkü şu an vücudun hiç... Sen spor yaptın mı hiç? <laughs>
Gelin gelin. Güzelmiş. Hem eğlenceli hem de e, insana iyi geliyor sağlık için, ruh için gerçekten iyi geliyor.
Evet. Evet. Annem her gün aslında yürüyüş yapıyor. Her sabah gidiyorlar, yürüyüş yapıyorlar.
Ama bu bir aydır soğuk diye yapmıyorum.
Ama
Ve her tarafım ağrıyor, ellerim ağrıyor spor yapmadığım zaman.
bir ay değil mi? Yürüyüşe gitmediğin zaman.
Ellerim, ayaklarım, elimi zaman el ağrır mı? Ellerim ağrıyor. Yürüyüş yapmadığım zaman.
Değil mi?
Her bir bölümün çalışacak bütün kasların.
Hem de ben yürüyüş yaparken böyle yaparım. Böyle yaptığım için ellerim de hareket eder böyle.
<laughs> Bir gün sizin o parka gelip orayı çekmek lazım. Bütün Enfield'daki kadınlar o parkta.
Ama bundan birkaç sene evvelsi göreydin sen tur tur, şimdi kimse kadar çok kalmadı.
Ama o da şeyden dolayı soğuk şu an, o yüzden mi?
Yo yo yo, bir iki sene evvel.
Ya da hmm.
İnsanlar
Ama o zaman işte Covid'de herhalde, o yüzden herkes bir çıkıyordu, bir spor yapıyordu.
Yani Covid'den sonra çok olmadı, olsa da insanlar gelmedi çok.
Evet.
Hmm.
Ama e, şimdi
O zaman bir de şeydi hani e, daha gençti insanlar bizim e, şeylerimiz.
arkadaşlarımız aynen.
E, bırakıyorlar. E, daha çok çalışıyor, çalışıyor.
ameliyat olanlar oldu, hasta olanlar vardı.
Diğer genç bayanlar çocukları okula full başladığı için çalışıyorlar.
Evet.
Onun için.
O yüzden de neneler artık şeye bakıyor, çocuklara bakıyor.
Aynen. Bu benim suyum muydu?
Evet.
Evet evet.
Kızlar biz pilatesten çıktık annemle. Şimdi de şeye geldim, lazere geldim. Ona yapacağız. Annemi görmeniz lazım yalnız. İşte çıkarız, diyor ki bir sonraki dersimiz ne zaman? Haftaya geliyor muyuz? Ya bu hafta içi bir daha geliriz mi? Dedim anne sen bu haftayı bir atlat. Sen bir atlat, ondan sonra haftayı çok daha iyi hissedeceksin. Çünkü ilk dersten sonra bayağı bir her yerimiz ağlıyor, ağrıyor. Çünkü e, çok iyi işte çalıştırıyorsun her yerini. O yüzden gelsin. <laughs> Her yeri çalıştırdığı için pilates e, ilk dersten sonra bayağı bir ağrımız oluyor ama ondan sonra geçiyor. Ne yapalım? Ben yatayım mı?
Hı hı.
Tamam, direkt bacak.
Şu ben mi sizin?
Hı hı.
Hı.
Doğum lekesi. Çocukluğumdan veda.
Hı.
Hiçbir acı yok. Bu buzlu bir lazer zaten değil mi? O yüzden hem soğuk hissediyorum hem işe yaradığını hissediyorum.
Evet.
Yani hiç acı yapmıyor.
Three, two, one.
Onları indireceğim ben zaten. <laughs> Dünyanın en muhteşem abisi. Bu çocuk, bu çocuk dünyanın en iyi abisi. Tamam, ben gerisini halledeceğim zaten. Çıkartacağım onları.
Okay. Can we do last one?
Kızlar, biz okuldan geldik ve ben kendimi direkt sarmaya verdim. Daha hiçbir şey yemedim bütün gündür. Ben sarmayı soğuk çok severim. Bunu dün yapmıştım. Dur şöyle bir yiyeyim. Hmm. Dün yapmıştım ve çok aşırı güzel olmuş. Altında bir gram su yok. Görüyorsunuz değil mi? Ben sarma yiyeceğim. Çocuklara da e, burger yapacağım. Çünkü onlar dün de sarma yediler. Bugün öğlen de e, beslenme çantaları için sarma yediler. O yüzden bana sarma, onlara da burger yapacağım. Tesco'ya geldik şimdi. Çocuklar kendilerine sushi almak istiyorlar.
But why don't you get the salmon one instead, instead of the cucumber?
Zara pek sevmiyor. Zara sadece böyle seviyor.
And then this has got avocado in it.
Hı hı, evet.
Mm. But I'm getting this one last time.
Karan, biz bunu kendimiz yapabiliriz biliyor musun Thermomix'te?
Actually, let's make it more often then.
Yeah, we can. Tam bu balıklı olanı yap.
The salmon one.
Yeah.
Is it?
Alalım şimdi ama bunu da başka sefere kendimiz evde yapabiliriz Zara için.
Is I like this one? I'd rather like put like salmon or avocado. This has got salmon and avocado in it, which I like.
Yeah. Tamam, okey. Tarihlerine bak. En ucuz, en e, uzak tarihli hangisiyse onu alalım. Bir saniye. Şu üstü çok beğendim. Tesco'da düğmelerinin aynı renk olması falan çok güzel. Kesimi de çok iyi. Şunu da beğendim ama e, küçük bedenleri yok. Yani ha, size on varmış ama Güzelmiş bayağı. Bunu beğendim. Şu pantolonu beğendim de şu pan böyle pantolonlarda şurada çizgi olduğu zaman, şurada pilesi olduğu zaman göbek kısmını daha büyük ve daha geniş gösteriyor. Böyle daha to- toplu gösteriyor orayı. O yüzden ben genellikle e, şeyi almıyorum. Genellikle burada çizgili, pileli olanları almıyorum bu pantolonlardan. Düz olanları daha çok tercih ediyorum. Ama e, tabii göbeği olmayan kadınlar için çok güzel oluyor.
The ear leopard prints.
<laughs> Aldı kızım.
What's all this leopard prints?
Onu alacağız.
Okay.
Bence çok güzel olacak Zara'ya.
Mom, what's all these leopard prints?
Şu an moda kız oğlum. Bir de şöyle bir leggings alıyoruz.
Grandma. Blonde grandma.
Bol paça, İspanyol paça böyle altı Zara için.
Grandma.
O güzel bir kemer değil kızım.
Blonde grandma.
Rengi güzel değil. Ama şu güzel bir kemer senin için.
Mom, I wasn't telling you to buy it.
Aa, okey. Karan, sen kendine güzel bir şey buldun mu?
No, not really.
Baktığını da zannetmiyorum. Tam bir erkek çocuğusun.
Look, there's no little kid things here.
Onlar küçükler için çünkü. Bu tarafa bakman lazım. Bir de e, futbol şeyinin altından bunları giyme.
Oh, now it's mad. Oh, football.
Bunları giymen lazım. Futbol şortunun altından.
This is way too big. It's way too big.
Karancığım, e, bu küçük senin için.
Oh, snap.
Bu futbol şeyin altından giyiyorsun hani. Şunları hatırlayanlar var mı? Tamagotchi. Ay bunlar ne, ne kadar çok oynuyorduk ya. Kids, we used to play with this when we was kids.
<laughs> Tamagotchi.
Yeah, it's a pet, yeah. And you have to keep it alive and you have to look after it. And we used to run from school.
Oh, I, I really wanted those. I saw them. I was like, oh my god.
<laughs> We used to run from school to get home to look after our Tamagotchi because that was what that was literally our, our pet.
Tamagotchi. Ah, Anne, can can I get one?
<laughs> Yeah, you can get it with your allowance.
Because like I saw like I saw like a video.
Uh-huh.
I was like, oh my god, it's so cool.
Yeah, you can get it with your allowance.
Like I know I know kids like like you guys used to use them, and like they're not as popular now, but it just looks so cool to me.
Hı hı. Evet, alabilirsin.
Okay.
İstiyorsan yani allowance'ından keseceğim.
Okay.
Tamam.
How much is it?
yirmi pound.
Twenty. Twenty for this?
Hı hı.
<laughs>
Is it worth it sence?
No.
<laughs> Kendi parasından çıkınca nasıl çabuk bıraktı gördünüz değil mi kızlar? <laughs> Yes kızım. Ay bunlar ne kadar çirkinmiş. Zar bu ne? Dişlere bak. Aynı senin gibi dişler gibi ayrık ayrık. <laughs>
Hey!
Hadi ne alacaksın? Zara sözüm vardı. O yüzden bir şey bakmaya çalışıyor. Ama burada yoksa istediğin e, online bakabiliriz Zara. Amazon'dan falan alırız. İstediğin burada yoksa başka bir şey alma lütfen. Hadi.
That's practically a pencil. I don't get the point of mechanical pencils.
Well, you don't have to sharpen it. It takes out and it has a rubber on the back.
Hadi dön kızım.
Same thing as a pencil. Um,
Ne yapıyorsun sen?
please, Mom, I don't understand you.
Wait, so I think it does go out a lot, which I do it. This is how it is right now.
Do it, do it.
Hadi.
Wait, I want to go to place the underlined adjectives with more interesting adjectives. The play was good.
A ball.
Fantastic. Wait, no, this one fantastic.
Ne oldu oğlum?
Broke again.
Çok bastırıyorsun o yüzden.
Yeah, I know, right? Let's try this time.
Fantastic.
Kızlar, çocuklar yatağa gitmeden önce ders yapıyoruz.
Amazing.
Şöyle kitaplarını açtılar. Bunlar okuldan olan ödevler. Karan orada matematik çalışıyor.
Amazing.
Zara da burada İngilizce çalışıyor.
Uh, I had a good.
Çocuklar yatağa gittiler. Ben de biraz oturdum, televizyon izledim. Sonra dedim ki videoyu editleyeyim. Video, videoyu editliyorum şu an. Şey, videoyu izlerken aklıma geldi. Ee, gerçekten annemle bugün o kadar çok eğlendim ki Pilates'te. Çok iyi geldi. Hem kendisi için hem benim için. Gerçekten şey anlıyorum ya, biraz zaman ilerledikçe, yaş ilerledikçe e, bazı şeylerin farkına varıyorum zannedersem. Ben hiçbir zaman şey olmadım böyle, e, yani daha öncesi böyle her gün annemin evine gideyim, her gün işte annemle takılayım falan falan hiçbir zaman olmadım. Her gün annem işte babamın evine gideyim falan hiçbir zaman olmadım. Ee, ve bu aralar biraz daha ona şey yapmaya çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum çünkü benim yaşım ilerledikçe onların da yaşları <laughs> ilerliyor tabii ki. Ve bazı şeylerin ne yazık ki etrafta gördüğümüz için farkına varıyoruz.
Yani biraz daha onunla vakit geçirmek istiyorum. Ve e, birlikte eğlenebileceğim şeyler yapmak istiyorum. O yüzden e, bu aralar öyle bir ruh hali içindeyim. Kendi ruh halim de çok iyi değil bu arada. <laughs> Böyle sürekli videoda böyle gözüktüğüme bakmayın ama bir iniş çıkışlar yaşıyorum. Bazen böyle bir dipteyim. Kendimi oradan çıkartamıyorum. Bazen bir yüksekteyim. Ee, o yüzden kendim böyle bir inişli çıkışlı bir ruh halinde, bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün e, umutlu, bir gün umutsuz, öyle bir ruh halindeyim ve biraz kendimi meşgul tutmaya çalışıyorum. Öyle. Şimdi video izlerken öyle şeyler aklıma geldi. Yani annemle gerçekten çok eğlendiğim e, şeyler yapınca çok mutlu oluyorum. Onun adına da çok mutlu oluyorum aslında, bak biliyor musunuz? Çünkü bu ülkeye gelip çalışıp didindiler ve e, gençlikleri öyle git, gitti. Yani ne yazık ki bizler için bir şeyler yapmak isterken kendilerinin e, gençliği ellerinden gitti. Ve e, neyse <laughs> anladınız. Siz anladınız. E, o yüzden ben bazı şeyleri dile getirmek bile istemiyorum o denli. E, bu kadar. <laughs> Ben çok duygusal bir insanım ya. Ne yapacağız biz bu halimi ya? Üf. Bak şey var, geçenlerde şey bir tane post yapmıştım, Instagram'a yüklemiştim. Çok güçlü birisiyim ama çok çabuk ağlıyorum. Gerçekten bu benim. Yani böyle hani her şeyi yapabilirim, her şeyi başarabilirim. Elimden her iş gelir. Hiç asla bir şey zorsunmam, gocunmam ama çok çabuk ağlıyorum ya. Çok aşırı duygusalım. Yani, yani bir şeyden bahsedeyim hemen gözler doluyor, gidiyor. Yani kendimi şu an zor tutuyorum yani düşünün. Çok aşırı duygusal ve yani çok nefret ediyorum bu huyumdan. Yani bir sinir, sinirlendiğimde çabuk ağlarım. Ee, zaten duygusal olunca hemen ağlarım. Her şeye ağlıyorum. Her şeye. Bir de ben de böyle bir insanım. Ne yapayım? Yani ne yapabilirim? Böyle bir insan. O huyumu asla değiştiremiyorum. Çocukluğumdan beri hep böyle. Ee, ama bilmiyorum. Bakacağız. Neyse. Ben bu vlogu burada kapatıyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenip, yorum yapıp ve beğeni, yorum, Neydi kız? Ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.